Demek ki o iki yaramazın bakıcısı sizsiniz. Maalesef hiç iyi terbiye almamış çocuklar. Yaramazlar, küstahlar, tembeller.
Biraz abartmıyor musunuz? Hem biliyorsunuz Yağmur hep sınıf birincisi.
Geçen sınavdan sıfır aldığını bilmiyorsunuz herhalde.
İyi de o bir kere olan bir şeydi.
Neyse, geçelim bunu. Ya bugün bana oynadıkları ruh çağırma oyunu? Yağmur'da başrolde.
Çok şaşırdım duyunca. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Hele o Emre. Kendini mafya babası sanıyor. Çocuklara şu kadar terbiye verememişsiniz. Siz benim muhatabım olamazsınız. Babasıyla görüşmem lazım. Hah, burada. Müdürün eski ajandası. Hmm. Evet, işte. İlgisiz bir baba olduğu çocukların durumundan belli.
Hakan'ın kulağına giderse bu sefer kesin yandık. Hayır, çocukların kontrolü tamamen Simge'nin eline geçer o zaman.
İyi de çocuklar büyüyor. Böyle şeyler çok normal.
Kulina, gel de bunu Hakan'a anlat o zaman. Ay Emre de büyümeyi yanlış anlıyor. Bıyığı çıktı diye adam olduğunu zannediyor.
O bir şeylerin sorumluluğunu aldığında büyüyecek aslında. Ama bunu şimdi anlatmak çok zor. İzin verin de kendi anlasın anacığım.
Açma oğlum televizyonu. Görmüyor musun? Kestiriyorum.
Bak uyuyacaksan odana geç. Televizyonun karşısında için geçiyor senin. Ondan burada uyuyup kalıyorsun. Ee yaşlandın tabii.
Öyle mi beyefendi? Ben yaşlandım, sen de büyüdün, koca adam oldun, öyle mi?
Ay hadi tartışmayın artık. Yemek hazır, sofrayı kuruyorum, tamam?
Hayır, kurmuyorsun. Pizzacıya gidiyoruz.
Bana uyar.
Ama sen gelmiyorsun. Sen kendi kazandığın parayla takılıyorsun canım. Madem büyüdün.
İyi de para kazanmıyorum ki daha.
Orası senin sorunun.
Hakan, biraz abartmıyor musun?
Sen karışma Nana. Hadi Yağmur, gidiyoruz. Nana hadi.
Bana göre hava hoş. Ben bir dilim peynir, kavun, ortaya karışık bir şeyler hazırlarım kafama göre artık.
Ayrıca o benim televizyonum. Onu izleyemezsin, tamam mı?
Hakan, çocukla çocuk oluyorsun. Ay.
Of, çok açım ya.
Babam arıyor. Ya ne diyeceğim ben şimdi? Alo baba.
Ben sana benim televizyonumu izlemeyeceksin demedim.
Delikanlıyı televizyon bozar zaten.
Pizzalar harikaydı. Teşekkürler babacığım.
Afiyet olsun canım.
Emre'cim keşke sen de gelseydin.
Ben çocuk gibi pizza mı yiyeceğim? Peynir ekmek neyime yetmiyor ha?
Hakan, bu kadarı da fazla değil mi sence?
Nana lütfen karışma.
Peki, nasıl istersen. Hadi Yağmurcuğum, üstünü değiştirelim hadi canım.